Meraklı Kedicik. Bir zamanlar, yemyeşil ağaçlarla çevrili, kuş cıvıltılarıyla dolu küçük bir kasabada Mırmır adında minik bir kedicik yaşarmış. Mırmır, diğer kedilerden çok farklıymış. Çünkü o her şeyi ama her şeyi merak edermiş. Bir yaprağın neden düştüğünü, rüzgarın nereden estiğini, gökyüzündeki yıldızların kim tarafından yakıldığını bile merak eder dururmuş. Güneş ışıkları perdelerin arasından odaya sızarken, Mırmır esneyip gerinmiş. Acaba bugün yeni neler öğreneceğim, diye mırıldanmış. Bahçeye çıkınca minik bir uğur böceği görmüş. Senin sırtındaki benekler neden var, uğur böceği, diye sormuş. Uğur böceği gülümsemiş. Bunlar benim süsüm. Ama aynı zamanda beni tanımaları için de. Her uğur böceğinin benek sayısı farklıdır. Mırmır şaşırmış. Demek her uğur böceği farklıymış. Tıpkı biz kediler gibi. Sonra birden kulağına cıvıltılar gelmiş. Yukarı baktığında bir serçe dala konmuş. Serçecik, sen neden her sabah bu kadar erken kalkıyorsun? Serçe kanatlarını çırpmış. Çünkü sabahın sessizliğinde şarkı söylemek çok güzel. Ayrıca sabah yem bulmak daha kolay olur. Mırmır başını sallamış. Ben de erken kalkarsam belki daha çok şey öğrenirim, demiş. O gün Mırmır, evinin arkasındaki ormana girmeye karar vermiş. Annesi hep, ormanda dikkatli ol, küçük kedim, derdi ama Mırmır artık büyüdüğünü düşünüyormuş. Yavaş adımlarla yürümüş, çalıların arasından geçerken kuş seslerini dinlemiş. Biraz ileride bir kaplumbağa görmüş. Merhaba kaplumbağa amca, neden bu kadar yavaş yürüyorsun? Kaplumbağa gülümsemiş. Çünkü acele edince etrafımdaki güzellikleri göremem. Yavaş olunca hem güvenli hem de keyifli yolculuk yaparım. Mırmır biraz düşünmüş. Ben hep koştururum. Bazen yere bile bakmam. Belki ben de yavaşlamalıyım, demiş. Ormanın biraz ilerisinde bir nehir şırıl şırıl akıyormuş. Mırmır suya yaklaşmış. Suyun yansımasında kendi yüzünü görmüş. Ne güzel parlıyor su, demiş. O sırada nehirden bir kurbağa zıplamış. Merhaba kedicik, suyun parlak olması, güneş ışığının yansımasından olur, demiş kurbağa. Mırmır hayran kalmış. Yani güneş gökyüzünden aşağıya kadar geliyor mu? Kurbağa gülmüş. Evet, ışıklarıyla her yere dokunuyor. Mırmır başını kaldırmış, bulutların arasından süzülen ışıkları izlemiş. Ne güzelmiş doğayı tanımak, diye içinden geçirmiş.
Birden gökyüzü kararmaya başlamış. Rüzgar ağaçları sallamış, yağmur damlaları toprağa düşmüş. Mırmır paniklemiş ama hemen yakınlardaki bir ağacın kovuğuna sığınmış. Kovukta minik bir fare oturuyormuş. Mırmır korkutmasın diye usulca konuşmuş. Merhaba, ben Mırmır. Yağmurdan kaçtım. Fare gülümsemiş. Ben Fıstık. Gel ısın biraz, burası güvenlidir. İkisi birlikte dışarıyı izlerken gök gürlemiş. Mırmır ürkmüş ama Fıstık sakin kalmış. Yağmur toprağı besler, bitkileri büyütür. Her damla bir can demektir. Mırmır bunu hiç böyle düşünmemişti. Yani yağmurdan korkmak yerine onun değerini bilmeliyim, demiş. Yağmur dinince gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı belirmiş. Mırmır heyecandan zıplamış. Renkli bir köprü, belki ucunda hazine vardır. Fıstık gülmüş. Hazine değil ama umut vardır. Gökkuşağı, fırtınadan sonra güzelliğin geldiğini hatırlatır. Mırmır bir süre gökkuşağını izlemiş. Benim hazinem bu renkler olabilir, demiş gülümseyerek. Akşam olunca Mırmır eve dönmüş. Annesi kapıda bekliyormuş. Meraklı kediciğim, bugün neler öğrendin bakalım, diye sormuş. Mırmır saymaya başlamış. Uğurböceğinin benekleri özelmiş. Serçeler sabah erken kalkarmış. Kaplumbağa yavaş ama dikkatliymiş. Nehir güneşi yansıtırmış. Yağmur bitkilere can verirmiş. Gökkuşağı da umut demekmiş. Annesi gülümsemiş. Ne güzel şeyler öğrenmişsin. Merak etmek seni büyütür, yavrum. Ama unutma, her merakın sonunda biraz da sabır gerekir. Mırmır annesinin kucağına kıvrılmış. Gözleri kapanırken mırıldanmış. Yarın yeni şeyler öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Ve küçük kedicik, yeni maceralara dair hayaller kurarak uykuya dalmış.